Doğuyor şuradan. Şuraya bak. Çok fazla. Değil mi? Değil. <laughs>
Yapmayalım.
Birazdan koşacağız yalnız. Bu enerjiyle başlayamazsın. Ne bu karizma? Yürü. Aralıksız 7 dakikadır koştuk. Çok güzel bir tempoyla.
İyiydi. 7 dakika az aslında da. Simge ablam yetişemiyor bana.
Ya kes ya çocuğum. Kes. Güzel bir ikiliyiz lan çak.
Ver.
Evet, çok terledik.
Çekmiyor musun şu an?
Çekiyor.
Söyledin ya.
Söylüyorum o zaman.
Söyle.
Arda artık bekar. <laughs> Birazdan yüzeceğiz. Arda dayanamadı çünkü.
Enerjim yok bugün ya.
Ben uyumadım, uyumadım. Sıfır uyku.
Ha bir saat uyudum.
Ah, ya, <laughs> yapma. Çok acıyor.
Tamam yavaş yavaş. Bize bak.
Oha. Çok kasvetli çıkıyor. Analar neler söylüyor. Arda. Şimdi biz bir çılgınlık yaptık. Arda ile beraber hamburger yemeye karar verdik ve malzemelerini aldık. Şöyle planlıyoruz günün geri kalanını. Uyuyacağız. 2 saat falan uyumuş olacağız. Ondan sonra ne yapacağız?
Hamburger yapacağız.
Sonra?
Sonra spor.
Aynen, sonra spor.
Sonra akşam koşu.
Onu vallahi ben söz vermeyeyim, yapamayabilirim.
Ben yapacağım.
Ama Arda yapacak. Öyle. Bir an önce uyuyup uyanalım ve hamburger yapalım. Çok canımız çekti.
Oha.
Güzel mi?
Evet. Aa, çok iyi görünüyor. Hamburgerden sonra o kadar çok şişti ki anlatamam. Kapıyı niye kapattın ama? Bir tane geçen seneden videomuz var, onu da koyacağım. Yine spora gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Gym.
Gym, let's go to the gym. Ne günü?
Meme.
Benim popo. <laughs>
Tamam. Parfümler sıkmışsın ya.
Sen nereden canım?
Bahçede. Birilerinin çalışması lazım.
<laughs> Allah bir çalıştı ya. Sıfır enerjiyle yaptım. Motivasyonum da çok düşüktü ama bir şekilde çıkardık. Bacak ve kalça günü diyebiliriz belki. Üst vücut gününü çok özledim ama yapamıyorum omzumdan dolayı.
Yavrum seni yukarıya mı bırakayım, aşağıda mı bırakayım?
Valla neresi rahat olursa sana.
Sen nerede buluşacaksın?
Biz varyantın orada buluşacağız. Yukarıda.
Yukarıda mı?
Evet. Vlog canım. Birazcık daha yumuşak olursa frenlerin. Bana bir tripod alabilir miyiz ya? Ben sahile gidiyorum. Bu yakışıklı beni bırakıyor. Alp'le beraber yürüyeceğiz. Babam da bir işler peşinde yine. <laughs> Babam da geleceğe yatırım. <laughs>
Gelecek.
Yemekleri ben yapıyorum annem dedemin yanında olduğu için. Babacığım, yemeklerim hakkında ne düşünüyorsun? Doğruyu söyle ama bak lütfen.
Yani aslında şeyi çok isterdim.
Ha.
Damak tadımızın aynı olmasını çok isterdim. Yani güzel, güzel, güzel de güzel yani.
Güzel oluyor ama. <laughs> Güzel oluyor.
Gayet güzel. Besleyici, sağlıklı.
Ya fazla sağlıklı olduğu için böyle söylüyor.
Evet, büyük ihtimalle.
Yoksa güzel.
Ben genelde sağlıksız beslenmeye alışık olduğum için işte mesela o mesela gibi
Ha. Ya da brokoli çorbası. Hı. Deniz börülcesi falan da yapıyorum ben. Meze falan da yapıyorum. Yani güzel güzel.
böğürülce ne kadar ot varsa, şey varsa yiyoruz işte.
<laughs> Evet, sağlıklı yaşamdayız bu aralar.
Yani bir bulgur pilavına da hayır demeyiz ama.
Anneciğim gözün arkada kalmasın yani. <laughs> Baksanıza gençleşmiş ya. Aşkım. Yanıma kitabımı da aldım. Son 50 sayfası kaldı. Artık bitsin gerçekten. Çok akıcı ama elimde çok süründü. 2 haftadır falan okuyorum herhalde. Aslında filmini de izledim. Dün bitirdim. Çok güzel. Fakat elimde süründüğü için artık böyle gitmiyor. Elma da aldım bu arada yemeği az yediğim için. Şimdi biraz elma, kitap ve deniz eşliğinde keyif. <laughs> Tamam. Evet. Alp. <laughs> O kadar Alp Alp diyorum, ilk defa çıktı. Şimdi ice latte'lerimizi içiyoruz. Laktozsuz çünkü laktozlu karnımızı şişiriyor. Bayağı yürüdük biz bu sefer. Sanırım Alp'in bedduası tuttu ve saklama alanı aldı. <laughs> Neyse biz bayağı tempoyla yürümüşüz.
109 kilometre yürümüşüz.
Evet. Hatta ice latte içmek için zamanımız bile kaldı. Şu manzarayla. Manzarayla. Son 10 sayfam kaldı. Alp'i beklerken bayağı bir okudum. Yarın sabah aslında tek başıma sahilde date yapacaktım ama temizlik yapmam gerekti, aklıma geldi. O yüzden yarın temizlik günü olacak. Bu arada çok açım ama saat kaç oldu, o yüzden bir şey yiyemem. Bunu okuyup uyuyacağım artık. İyi geceler. Temizlik bitti ama ben de bittim. Çok dip bucak bir temizlik oldu benim için. Yani sınırlarımı zorlayan bir temizlik oldu. Şimdi şu hayatta nefret ettiğim nadir şeylerden bir tanesi olan nevresimlerimi değiştireceğim. Spordan geldim. Hemen bir şeyler atıştırdım. Çok bir şey yesim yoktu. Yulaf yedim. Hemen hazırlandım. Hanife ile buluşacağız. Kültüre gidiyorum. Bayağıdır kültüre gitmiyordum bu arada. Kışın çok gittiğim için gidesim gelmiyor yani. Tamam. Hanife. <laughs> Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Şimdi geç uyandım bir gün daha. Şimdi bir kargocuya gideceğim. Trendyol'dan alışveriş yapmıştım. İki parçayı beğenemedim. Çok yakıştıramadım. O yüzden bunları geri iade vereceğim. Sonra oradan anneanneme geçeceğim. Bugün spora gitmeyeceğim. Çünkü üst vücut çalışamıyorum. Bu beni gerçekten çok üzüyor bu arada. Ama olsun, donmuş muzum var. <laughs> Donmuş muz hayatta en sevdiğim meyvedir. Muz değil bakın. Donmuş muz. Sonra geleceğim. Akşam da 90'lar partimiz var. Bugün bu arada çok kötü uyandım. Çok kötü uyandım. Yani hayatımda ilk defa hıçkırarak, ağlayarak uyandım. Kabus gördüm. O yüzden çok böyle cicili bicili hazırlanayım enerjim yok şu an. Akşama doğru bir tık daha kendime gelirim diye düşünüyorum. Anneme geldim. Benim için mısır ayırmış bir tane. Şimdi mısır yiyeceğim. Allah kahretmesin, ben Koton'a geldim. Koton'da asla durduramıyorum kendimi. Çok güzel bu arada spor için birkaç bir şey bakıyorum. Burada da deneyeceğim. Etek konusunda şort etek bu arada. Emin olamadım ama bu üstündekini kesin alacağım. <laughs> Umarım bunlar olmaz. Asıl gelme amacım buydu. Beyaz kinoa almak Migros'tan ama birkaç günah da işlendi yanında.
Diyor evde şey yapıyoruz diyor. Denemeye ne denir diyor.
Nagır'a bayılıyorum. Bayılıyorum. Keyfine bakın.
Diyor bazen ölüm istenir diyor.
Ne bu aşk? <laughs> Yerim sizi. <laughs> Yuvarlak oldu ama olsun. Biz anladık sizi. <laughs> Yerim.
Baban iyi yapıyor, ben yapamam.
<laughs> Oscar buraya. Buraya oğlum.
Öteki içeri gitti, gördün mü, geliyoruz diye.
<laughs>
Şu tarafa.
Arda'ylayız. Benim aslan yelesi saçlar. Eras'ta'ya gidiyoruz. Yarın Hanife'nin doğum günü. Aklımda birkaç tane hediye fikri var. Onlara bakacağım. Biz sanırım amaçtan saptık. <laughs> Arda yürü hadi. Hediye bakacağız. <laughs> Yürü. Evet, Arda kombin değişikliği yaptı.
Çok sıcak hava.
Evet, sıcak. O yüzden. Şimdi sahile gidiyoruz.
Sahile gidiyoruz.
Sahile gidiyoruz.
Eski fotoğraflarımıza, videolarımıza baktık. Her videoda farklı kişiyim. Her videoda farklı kilodayım.
Evet. Hayır, bu videoda bile her şey anında farklı <laughs> çocuk olarak çıkacaksın.
Evet. <laughs> İlk girişte farklı biriyim. Şu anda daha farklı biriyim.
Aynen. Göster, kas göster. Vay, vay, vay çocuğuma.
Da oluyor arkadaşlar.
Kaç dakika?
4 civarı. Around.
Around 4. <laughs> Ay. Bayağı koştuk. Şimdi kahve içmeye oturduk. Bu arada Arda ısmarladı kahveyi. <laughs> Bilgi yarışması yapmıştık. Kaybeden ısmarlıyordu. Bir dakika dur. İlk başta ben ne sordum? Öğrendiğim bilgiyi söyle. Öğrenmiş misin?
Ablam ilk başörtüsü ne zaman giyildi? Ne zaman ortaya çıktı? Sümerler zamanında çıkmış ortaya.
Evet. Arda'nın sorusu da Sibel Can.
Benimki Sibel Can teyzesinin cenazesinde ne giymiştir? Tanga doğru cevap.
Ben bildim bu arada tango olduğunu. Bu bilgi nereden bende var bilmiyorum ama Arda bilemediği için kahveler Arda'dan.
Evet, benden.
Ben Hanife taksiyle almaya gelecek beni. Daha doğrusu gidiyorum. Gün doğumuna yetişmeye çalışacağız. Yine yarım saatlik uykuylayım sadece ve böyle sersem gibiyim. Bacaklarım falan da ağrıyor. Umarım gün doğumuna yetişiriz bu arada. Hava birazcık aydınlandı. <laughs> Çok affedersiniz ama mal gibiyim. Gün içerisinde şekerlemelerden nefret ederim zaten. Çok böyle asabi falan kalkarım. Şu anda sadece böyle 2 saatlik uykuylayım. Şimdi sıfır enerjim var bu arada. Yağmurla beraber, Yağmur da bizim salona başladı. Bugün kalça günü yapacağız Yağmur'la. Şimdi spora gidiyorum. Sonra koştur koştur eve gelip hazırlanmam lazım. Geçen aldığımı giydim bu arada.
Barfix demiri aldım kendime. Kutu açılımı. Barfix çekmeyi takmış durumdayım ve handstand yapabilmeye. İşte uyandığımda falan ve birkaç tane çeksem beni geliştirir diye. Hem de direnç bandı almayı düşünüyorum. Onunla beraber handstand'de durmayı istiyorum. Handstand çalışmalarımı da yapabileyim diye böyle bir şey aldım. Kapıma monte etmeyi düşünüyorum. Annemle babam biraz gereksiz olduğunu, tehlikeli olduğunu <laughs> söylediler ama bilmiyorum nasıl yapacağım. Sağlam olacak mı? Gel yardımcı ol. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir. <laughs> Hayır, şuradan ayarlıyorsun Arda. Sıkıştırmamız lazım. Saat 6:30. Ben sıfır uykuyla sahile gidiyorum. Durmaksızın 5 kilometredir koşuyorum. Bittim. Uzun bir koşu yapmak istiyordum. Normalde 5 kilometre koştum oldu ama böyle sürekli durarak, mola vererek yapıyordum. Şimdi durmaksızın 5 kilometre koştum. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bu arada çantam da çok ağır çünkü. Evet, şöyle çok ağır. Çünkü kitap okumak istediğim için, günlük yazmak istediğim için, <laughs> denize girmek istediğim için her şeyi tıktım. Bir taraftan da çantamın ağırlığıyla koşuyorum. Çok iyi, çok böyle özgür hissediyorum. Şimdi tekrardan bir 5 kilometrelik koşu yolum var. Ah, Antalya'm ya. Ondan sonra Beach Park tarafında bu arada Crown'a kadar geldim koşarak. Maalesef ikinci turda koşuda çok başarılı olamadım. Daha doğrusu istediğim gibi olmadı. İstediğim uzun sürede koşamadım. Çünkü <laughs> bir an kendimi fazlaca atletik sanıp betondan atlamaya <laughs> çalıştım ve dizim şöyle oldu. Ya çok bir şey yok ama acıyor. Biraz böyle bir tık koşarken zorladı. Bir de bilmem uykusuz olduğum için sanırım çok fazla enerji gelmedi. Bir an önce kendimi denize atmak istiyorum. Çok sıcakladım. Ay, zifiri karanlık. <laughs> Günaydın.
Neyse.
Lan bu niye? Ezan okunuyor arkadan ya. Hanife. Saat şu an 5'i 10 geçiyor. <laughs> Bu kalp seni unutur mu be? Ha?
Sahilde kimse yok. Bomboş. Biz varız. Evet, biz varız. Bir taraftan böyle hafiften ağrıyor. Sonunda ya, sonunda başardık. Bu üçüncü deneyişimiz sanırım.
Evet. Bu yaz üçüncü.
Evet, bu yaz üçüncü. Diğerlerini çekmemiştim. Ama artık yani 4.40'da uyandırdı zaten Hanife. Beni şey diye arıyor. Günaydın da yok. Ice latte. Kanka ice latte diyor. Kanka diyecek ben ice latte'ni sıçtırma yani.
Sen gelme.
Aşkım vlog. Vlog.
Çevirdiğim anda
Bir şey rica edeceğim. Belki abes kaçacak. Kusura bakmayın.
İşte böyle dolu insan. Başıboş insan dolu.
Başı başı insan ve neyse bir şey demiyorum.
Neyse durun durun. Durun durun. Biz Gözde'yle buluştuk.
Ya.
<laughs> Şu an böyle vakit geçirebileceğimiz bir yer arıyoruz. Tipsi'deydik. Çok güzel kokteyller içtik. Hadi bakalım.
Bak bunu yapacaktık ya.
Bakalım nereye gidiyoruz? Ayşe. Günaydın. Bugün uzun zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Onu deneyimleyeceğim ilk defa. O yüzden çok heyecanlıyım. Fly Yoga'ya gidiyoruz. Yağmur'la beraber. Ben böyle bir yarım saat kadar falan erken geldim. Duraktan indim. Hemen karşıda deniz. Bakın. Çünkü Antalya'm. Birazcık burada takılırım. Sonra dersin olduğu yere geçeceğim. Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır Fly Yoga denemek istiyordum. Bakalım nasıl olacak. Ya biliyorsunuz ki benim ne hayatım ne vloglarım Almilamsız geçmiyor.
Bildiklerimiz vurdular.
<laughs> Hüzünlüyüm. Böyle olduğuna bakmayın. Aşkım otistik hareketler <laughs> yapıp durma. Bakın bakın bu kız artık İzmirli. İzmir güzellerinden olacak. Artık İzmir'de bir evim var. Beklerim.
Benim yok yani herhalde yakın bir arkadaşının falan var.
Evet, çok yakınım. Biz tatlı yiyeceğiz. Hamburger yedik. Bir de tatlı gömeceğiz. Şeyiz böyle. Almila gidiyor ya. Böyle şunu da yiyelim, bunu da yiyelim falanız.
Midemsel bir gezme.
Aynen öyle. <laughs> Tramvaya bindik. Evet, Almila buradan otogara gidecek. Otobüsü var saat 1'de. Biz neler yedik neler ya. Sanki böyle dünyanın son günüymüşçesine ama. Duydun. Bu gece yine ağlamadık bir sebep çıktı. Almila'nın Antalya'dan gidişini ağlıyoruz bugün de. Bana öyle bakma. <laughs>
Gidene de zor.
Mesela ben her yerde gidiyorum sadece yani, anladın mı?
Evet.
Bayağı.
Ama bütün yaşanmışlıkları bırakıyor, anladınız mı? Her mekana gidişimde ah be diyorum. Burada Almila'yla.
Abla bugün bu arada her yere, her yerde bir şeyimiz var.
Evet, evet. Kolay mı? 3 sene. Dile kolay yani. Neyse gidiyoruz artık biz. Yani Almila gidiyor.
Belki de dördüncü sene artık anımız kalmadığı için benim gitme vaktim gelmiş olabilir.
Olabilir. Aynen. Burada iniyorum.
Aa!
Armi ağlarım.